Rüyada gönder görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Gönder görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada gönder görmek. Gönder rüyada resmi veya özel bir binadaki bir göndere bayrak çektiğinizi görmek veya göndere çekilen bayrak töreninde bulunmak, askerlik yoklamasına gitmediğiniz için cezalanacağınıza, kadın iseniz sizi bu yakınlarda milli savunma hizmetine çağıracaklarına veya sosyal bir devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.